Evet efendim, sıradaki konuğumuz medikal estetik dünyasından. Sevgili Doktor Emine Tural bizlerle. Hocam hoş geldin.
Hocam hoş buldum. Teşekkür ederim. Nasılsınız?
Seni görünce daha iyi oluyoruz tabii.
<laughs> Ben de sizleri görünce.
Evet, şimdi kolajen dosyasını bu yılda sağlık gündeminde açıyoruz. Hemen hemen her yıl kolajen konusunu gündeme taşırız.
Hı hı.
Gündemde olan başlıklarını inceleriz.
Hı hı.
Bu yılda gündemdeki ciddiyetini ve ağırlığını kolajen koruyor.
Hı hı.
Malum medikal estetikteki yapılan tüm işlemler, enjeksiyonel işlemler, cihazlarla yapılan lazer işlemleri, mezoterapi işlemleri, hepsi kolajeni arttırmaya döner.
Hı hı. Evet.
O zaman kolajen bizim yapı taşımız, bizim özel silahımız.
Hı hı. Hı hı.
Bunu dışarıdan takviye edebilmenin yolu, yöntemi, daha pratik yöntemi var mıdır?
Evet hocam, <laughs> teşekkürler soru için. Kolajen vücudumuzun aslında çok önemli bir proteini, en çok bulunan proteini ve dokularda, özellikle deride, kemikte, tendonlarda çok fazla bulunuyor. Tabii yaşla birlikte %1-1,5 civarında 25 yaşından sonra azalıyor. Bunu da bildiğimiz gibi oral takviyelerle ya da enjectable takviye edebiliyoruz. Kolajen aşıları da bunlardan en önemli yöntemlerden biri. Uygulanabilir olması, 2 hafta arayla 3-4 seansa kadar yapabilmemiz, cildin ihtiyacına göre bu aralıkları belirleyebilmemiz bizim için bir kolaylık sağlıyor. O yüzden yaşla birlikte azalan kolajeni yerine koymak için çok önemli bir yöntem kolajen aşısı.
Peki, şimdi bu bir uygulama prosedürü, tıbbi bir prosedür.
Hı hı. Evet.
Uygulanan kişiler hasta, sizler doktorsunuz ve bu işlemin tamamı tıp kuralları ve tıbbi terminolojiler uygulama prosedürleriyle ilerliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Şimdi bu durumu iyileştirmek açısından soruyorum.
Hı hı. Hı hı.
Açıklığa kavuşturmak açısından soruyorum.
Hı hı. Hı hı.
Kolajeni hangi sağlık sorunlarında, hangi durumlarda bir endikasyon ihtiyacı olarak görüyoruz da uyguluyoruz?
Hı hı. Örneğin ince kırışıklıkları olan danışanlarda bunları uygulayabiliyoruz. Ya da akne skarı olan, gençliğinde sivilce problemleri yaşamış ve bunların çok ciddi yoğun izleri kalmış bizim hastalarımız var. Ve ameliyat sonrası izler, geçmeyen ameliyat izleri, skar izleri, aynı zamanda karında hamilelik ve doğum sonrası ya da kilo alımı verme sonucu striyaları olan, çatlakları olan insanlarda biz bunlardan yararlanabiliyoruz kolajen içeriğinden. Çünkü zaten yaşla birlikte üretim azaldığı için dışarıdan da takviye yaparak bunların daha kolay iyileşmesini, izlerin kapanmasını, ince çizgilerin kaybolmasını farklı farklı seçeneklerde kullanabiliyoruz.
Evet, bu anlamlı bir nokta çünkü hastalıkların giderilebilmesi ve eksikliklerin tamamlanabilmesiyle birlikte kişinin kendini ifade edebilmesi, güzelleşmenin dışında bir de mevcut yaşa bağlı sorunların giderilebilmesi de bu sayede sağlanmış oluyor.
Hı hı. Hı hı. Evet, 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 evet. İyi hissetmesini sağlıyoruz.
Peki etkisi ne zaman ortaya çıkıyor?
Aslında yapıldıktan 2 hafta sonra etki göstermeye başlıyor. Biz 2 hafta arayla 3-4 seansa kadar uyguluyoruz bunu. Arada 6 ayda bir hatırlatma dozu uygulayabiliyoruz. Etkisi 2 hafta sonra gözükmekle beraber ama kolajen üretiminin bir süresi var tabii vücutta. O yüzden esas etkisini 2 ay içinde çok net bir şekilde ciltte sıkılaşmayla, deri kalınlığının artmasıyla, ince çizgilerin kaybıyla fark edebilir oluyor yaptığımız kişiler.
Şimdi hemen hemen her yıl az önce programımızın başında dile getirdiğim gibi bir kolajen dosyası karşımıza çıkıyor.
Hı hı. Hı hı.
İçilebilir kolajenler bir dönem çok revaçta oluyor.
Evet. Popüler oldu, evet.
Bir dönem sürülebilir krem <laughs> formunda kolajenler.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Birçok ürünün, tıbbi ürünün içeriğinde yer alan kolajenin varlığından çok bahsediliyor.
Hı hı. Evet.
Fakat son zamanlarda geçtiğimiz yılda bu çok önemli bir gündemde yer teşkil etmişti.
Hı hı. Hı hı.
Saf, enjectable, doku ile uyumlu, dokuda reaksiyon oluşturmayan kolajen formları çok dile getirilir oldu.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Burada ister istemez bir alerji riskini bir hekim olarak ben aydınlatılması gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Evet. Evet.
Bu uygulamanın bir alerjenitesi, alerji olabilme, yaratabilme ihtimali var mı?
Hı hı. Hiçbir şekilde yan etki ve alerji riski yok.
Yani Emine Hocam, son zamanlarda o kadar çok şey değişti ki artık hamurlu yiyecekler yiyemez olduk.
Evet. <laughs> Evet.
Hemen hemen iki kişiden birisinin gluten alerjisi olduğu ortaya çıktı.
Gluten. Hı hı. Evet.
Süt, yoğurt rahat rahat tüketemez olduk.
Laktoz. Evet.
Laktoz intoleransımız oldu.
İntoleransı.
Ya hepimiz 40-50 yaşlarından sonra <laughs> hastalıklarımızın, bir eksikliklerimizin, alerjilerimizin olduğundan fark etmeye başladık.
Evet. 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 Hı hı.
Acaba burada da bir zaman sonra ya senin kolajene de alerjin varmış denilme olasılığı ihtimali var mı? Çünkü ekranlarımız başındaki izleyicilerimiz adına da sormak istiyorum.
Hı hı.
Her şey yeniden icat ediliyor. Burada da böyle bir alerjenite riski olur mu?
Evet, şöyle söyleyeyim. O yüzden danışanlar doktor kontrolünde yaptıkları işlemlerde sıkıntı yaşamazlar. Çünkü bunları alerji riski olmamasını göz önünde bulundurarak alıyoruz. Çünkü bizim de karşılaşmaktan en çok korktuğumuz şey anafilaksi ve alerji.
Alerji. Şimdi yeni bir kavram var aslında.
Pratik yaşantımızda, tıp pratiğinde biyostimülanlar, yani doğal canlandırıcılar.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Canlanmayı istiyoruz, gençleşmeyi herkes ister ama doğal canlandırıcılar, biyostimülanlar vücudumuzda zaten var olan şeyler.
Hı hı. Hı hı.
Bir tanesi hyaluronik asit, bir tanesi polinükleotit, bir tanesi de kolajen.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Sanki bu doğal canlandırıcılardan bir tanesi olan kolajen,
Hı hı.
hep su tutma mekanizmasıyla ilerleyen bir yüzü şişkinleştirme tedavisi var. Dolgu mezoterapi uygulamaları var.
Hı hı.
Buna nazaran gereği kadar uygulanmıyor ve gereği kadar gerekliliği çok anımsanmıyor gibi geliyor bana. Herkes de ilk planda yüzü dolgunlaştıran bir tedaviler gerçekleştiriliyor.
Dolgu. Evet. Evet.
Ama bunun yanı sıra bu bahsettiğimiz yüzde hacim yaratan dolgu ve mezoterapiler kadar kolajenin de çok önemli bir yeri var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet.
Bu farkındalığı yaratmak adına ne yapmak gerekir? Sizin fikriniz nedir?
Genelde önceliğimiz cildi onarmak, cildin gençleşmesini sağlamak ve daha sağlıklı bir yaşlanma süreci izlemek olduğu için biyostimülanları daha çok tercih ediyoruz. Bunlardan en önemlisi kolajen. Aslında uyguladığımız bütün işlemlerin ana hedefi kolajeni artırmak. O yüzden saf kolajen, alerji riski olmayan kolajenlerle tedaviye başlarsak ilerleyen süreçte daha az dolgu ve yüzü şişiren uygulamalara ihtiyacı olur kişinin. O yüzden önceliğimiz her zaman cilt kalitesini artırmak, kolajeni artırmak olursa kişilerin daha sağlıklı yaşlanacağını, daha iyi hissederek yaşlanacağını düşünüyorum.
Yani şimdi hali hazırda birçok tedavi var.
Hı hı.
Fıkrada denildiği gibi var, un var, yağ var, şeker var. Bundan helva çıkar.
Hı hı.
Şimdi keşke kolajenin yanında biraz su tutan hyaluronik olsa, asit olsa, aynı preparatta, aynı yerde bir polinükleotit olsa, yani doku stimülanı olarak birbirinden farklı farklı kalemler aynı bünyede oluyor olsa, dokuyu uyarmak, doğal canlandırıcı, doğal stimülanları keşke kullanabiliyor olsak.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı. Var. Evet. Hı hı. Hı hı. Böyle formülasyonlar da var. Cildin ihtiyacın eğer su ihtiyacı, nem ihtiyacı da varsa aynı uygulamanın içinde hyaluronik asit, polinükleotit ve aminoasitleri içeren bir formülle beraber kombine edip kolajen aşısını uygulayabiliyoruz. Bu sayede nem tutma özelliğini de daha fazla artırmış oluyoruz.
O zaman sağlık gündeminin yeni teknolojik yaklaşımlarından birileri de artık tek tek uygulanan stimülanlar toplu olarak da birlikte olarak da uygulanabiliyor.
İhtiyaca göre. Aynen, beraber kombine bir şekilde evet uygulayabiliyoruz.
Bu önemli bir etki, önemli bir yol alma diyebilirim.
Evet.
Peki bu uygulamaları yaptınız.
Hı hı.
Kaç seans uyguluyorsunuz? Bir yıl içerisinde kaç kez uygulanıyor?
Hı hı. Hı hı.
Araları ne kadar seansların?
Kişinin ihtiyacına göre değişmekle birlikte 2-4 seans öneriyoruz. 2 hafta arayla. Sonrasında 6 ayda talep ederse bir hatırlatma seansı uyguluyoruz. Ama etkinliği aslında 12 aya kadar Devam ediyor. 12 aya kadar kişi daha sağlıklı, daha parlak, daha sıkılaşmış bir cilt hissini yüzünde hissedebiliyor.
Peki Emine Hocam, geçmişte böyle yüzünde birçok tedavi görmüş hastalarımız var.
Hı hı.
Dolgu yapılmış, mezoterapi yapılmış, leke tedavisi yapılmış, lazer tedavileri yapılmış.
Hı hı. Hı hı.
Bu hastalarımızda bahsettiğiniz kolajen uygulamaları gerçekleştirildiğinde eski tedavilerle yeni uygulanan bu tedavilerin doku içerisinde birbiriyle çatışma, birbirine tersinir etki oluşturma olasılığı var mı?
Hı hı. Hı hı. Yok kesinlikle. Çünkü saf kolajenden bahsettiğim için kilo dalton olarak ağırlığı da düşük olduğu için böyle bir yan etki ortaya çıkma olasılığı yok. Ama yine bu uygulamaları cihazlarla da kombine bir şekilde kullanabiliyoruz. Biyostimülan cihazlarla beraber kombine bir şekilde kullanıp etkinliğini artırma yöntemine de gidebiliriz tabii ki de.
Peki son olarak şunu merak ediyorum. Halihazırda kullandığımız çok tedavi başlığı var.
Hı hı. Hı hı.
Bu tedavi yaklaşımlarıyla bahsedilen kolajen preparatlarının kombine edilebilmesi mümkün mü?
Kolajen tedavilerini cilt ve mezoterapi olarak kullanıyoruz cilt gençleştirmede. Tabii ki aynı zamanda yüz dolgunlaştırıcı hyaluronik asit işlemleri de isterse lazer tabii ki de, tabii ki de, tabii ki de bütün uygulamalara açık, aynı zamanda onları da vücuduna uygulatabilir kişiler.
Lazer cihazları, radyofrekans cihazları, az önce bahsettiğimiz gibi ne de olsa hepsi aynı yola çıkıyor.
Hepsi kolajen stimülasyonuna çıkıyor.
Hepsi kolajeni arttırmaya uğruyor.
Evet, evet, evet.
Tabii yani hal böyle olunca da yaşsız insan oluşturabilmek, yaşlanma bulgularının
Evet. <laughs> Azaltmak.
az görüldüğü, makul şekilde görüldüğü, yaşını tahmin edemeyen kadın erkeklerin var olduğu bir dünyaya ya bir adım daha yaklaşmış oluyoruz.
Evet. Hı hı. <laughs> Ne güzel. Evet. Hı hı, evet. Ne güzel bize. <laughs> Şanslı bir meslek grubundayız.
Evet, şanslı bir nesle gelmiş olduk.
Hizmet ediyor. Aynen.
Bundan bir yıllar önce bu yaklaşımlar yoktu malumunuz.
Evet.
Hocam çok teşekkür ederim. Çok güzel bilgiler verdiniz.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Çok güncel bilgiler verdiniz.
Çok sağ olun. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Efendim, sağlık gündemi tüm hızıyla devam ediyor.